Hz. Abbas aleyhisselam türbesi bu festivale kültürel, entelektüel, eğitimsel, endüstriyel ve tarım gibi çeşitli alanlarda ön plana çıkan bir katılım sağlamıştır. Allahu Teala'dan bütün kardeşlerimizi daha fazla üretme ve başarı ortaya koyma başarısını vermesini niyaz ederiz. Bizi mukaddes türbelerde olduğu gibi Kabes Vakfı'na bir araya getiren şey, bu büyük projenin parçası olma vizyonudur. Festivale Mukaddes Türbe adına 13 çeşitli standla katılım sağladık. Tarım ve sanayi sektörlerinin yanı sıra kültür ve düşünce sahasında üretilen çalışmaların sergilenmesine de katkı sağlıyoruz. <laughs>